Okulda defterime Sırama ağaçlara Yazarım adını Okunmuş yapraklara bembeyaz sayfalara Yazarım adını Yaldızlı imgelere Toplara tüfeklere Kralların tacına En güzel gecelere Günün ak ekmeğine Yazarım adını Tarlalara kuşların kanadına gölge de yazarın beni yazarım Uyanmış patikaya serilip giden yola hınca hınç meydanlara adını Kapımın işine kapıma akacağım içindeki aleve. Canların oyununa uyanık dudaklara yazarım adını Yıkılmış evlerime sönmüş verlerime derdimin duvarına Arzu duymaz yokluğa çırçıplak yalnızlığa yazarım adını Geri gelen salı, geçen her tehlikeye yazarım ben adını yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata. Senin için doğmuşum ay